on beşinci Konu: Ahiretin inkar edilemeyişi. Bir grup ahmak ve beyinsiz insanlar işlerin hakikatini ne basiretleriyle anlayabilirler ne de şeriatın bildirdiğini kabul ederler. Ahiret işlerinde şaşar kalırlar. Şüphe onlara galip olmuştur. Bazen şehvetlerin havası onlara galebe çalmasıyla ahireti inkar etmek tabiatlarına uygun gelir. Şeytan devamlı ihva vermekle kalplerinde bulunan inkar kuvvetini artırır. İnkarları o dereceye varır ki cehennem hakkında anlatılanları insanları yalnız korkutmak için, cennet hakkında söylenenleri ise asılsız teşvikler sanarak arzu ve şehvetlerine uyarlar. Şeriatı uyanlara ahmak ve hakir gözüyle bakarlar ve bunlara aldatılmışlar, tuzağa düşmüş derler. O halde böyle ahmakların bu gibi sırları ve gizlilikleri delilleriyle anlamaları mümkün müdür? O halde onları doğru yola davet etmek gerekir. Şu açık sözle onlara hitap edip demek gerekir. Eğer sizin zannı galibiniz bu yüz yirmi dört bin peygamberin ve bütün hekimlerin, bu kadar alimlerin ve bütün velilerin yanıldıkları ve aldandıkları şeklinde ise ve siz bu kadar ahmaklığınızla hakikati hali anlamışsanız, acaba inancınız mahsusat aleminde ruhlar aleminin misalini idrak etmekle aldanmanız mümkün değil midir? Eğer kendi yanılmalarını caiz görmeyip derlerse ki, iki sayısının bir sayısından fazla olduğunu bildiğimiz gibi biliriz ki ruhun asla hakikati ve onun baki kalması yoktur. Ölümden sonra ne ruhani ne de cismani rahat ve acı yoktur. Eğer bunu diyorlarsa onların mizacı bozulmuştur. Onlardan ümit kesmek gerek. Zira o grup hakkında Allah Teala buyurur ki, eğer sen onları hidayete davet edersen asla onların hidayet bulur hali yoktur. Eğer onun imkansız olması bizce zaruri değildir. Belki haddi zatında mümkündür. Fakat uzaktır. İşin gerçeği yakin yahut zannı galip ile bilinmeyeceği, yalnız zayıf bir zan ile niçin kendi nefsimi zühdü takva ile men edip dünya lezzetlerinden mahrum edeyim derler ise, cevabında deriz ki şeriat yolunu tutup istikameti elden bırakmamak aklen size lazım oldu. Zira akıllılar tehlike büyük olunca zan zayıf da olsa ondan kaçınırlar. Mesela sen bir yemeği yemeye başlarken birisi sana bu yemeğe yılan dokunmuştur derse şüphesiz ondan el çekip bırakırsın. Her ne kadar kendisi bu yemeği yemek için bu yalana uydurma ihtimali var ise de fakat doğru olması da muhtemel olduğu için kendi nefsine hitap edip dersin ki bu yemeği yemezsen açlık acısını çekmek kolaydır. Fakat yersen belki doğru söylemiştir, o zaman ölürüm.
Bunun gibi hasta olup ölmek korkusunda olsan bir remilci sana, bana bir akçe ver, sana bazı tılsım ve işaretler yazarım, sıhhat bulursun derse, her ne kadar onun yapacağı işaretler ile senin sıhhatin arasında bir ilişki olmadığını kuvvetli zannınla biliyorsan da doğru olabilir, sıhhat ihtimali için bir akçe elden çıkarmak kolaydır dersin ve eğer bir müneccim sana filan yıldız filan yere gelince filan ilacı kullan, bu sıkıntıyı atlatırsın derse, olur ki doğru söylüyor, iyileşirim. Eğer yalan söylüyorsa bu ilacı kullanmak zahmetine katlanmak kolaydır dersin. O halde akıllı kimseler yanında yüz yirmi dört bin peygamberin sözü, hekim, alim ve velilerden bu kadar uluların ittifakı, bir müneccimin, bir remilcinin ve kafir ve bir tabibin sözünden daha aşağı değildir. Şu halde büyük bir beladan kurtulmak için önemsiz bir zahmeti seçmen isabetsizlik değildir. Az olan eziyet ve zahmete katlanmak nispeten kolay olur. Dünya ömrünün ne kadar olduğunu bilen ve sonsuz ebede nispet dünyanın ne kadar kısa olduğunu düşünen bir kimse, dünyadan bu kadar zahmeti çekmek, bu gibi büyük tehlikelere maruz kalmaktan daha kolay olduğunu anlar. Bunu düşünen akıllı şüphesiz şunu der: Peygamberler ve veliler zümresi sözlerinde doğru oldukları takdirde ben böyle ebedi azapta kalırsam ne yaparım? Ve bu geçmiş birkaç günlük dünya rahatı bana ne kazandırır? Halbuki onların sözlerinin doğru olması haddi zatında mümkündür. Ebedin manası şudur ki, eğer bütün dünya darı ile dolu olsa ve bir kuşa bin yılda bir tanesini yiyeceksin diye emir verilse, o darı biter fakat ebedden bir şey noksan olmaz. O halde bu kadar uzun bir zamanda azap, gerek ruhani, gerek cismani, gerek hayali olsun katlanması nasıl kabil olur? Dünya tasasının böyle azap yanında ne önemi ve itibarı olur? Bu hususu tam manasıyla düşünen bir akıllı yoktur ki bunun gibi büyük tehlikeden sakınmakta her ne kadar zahmetli de olsa ve bu tehlike şüpheli de olsa ihtiyatlı davranarak lüzumunu idrak etmesin. Zira çok insanlar denizlerde uzak seferlere çıkarlar ve sonsuz zahmetler çekerler. Hepsinin bu sıkıntılara katlanması zanni faydalar içindir. Eğer ahirete hazırlanan kimsede yakın yoksa en azından zayıf zan vardır. Kendisine acıyor ise zayıf ihtimali gözetip ihtiyarı elden bırakmaz. Bunun içindir ki Hazreti Ali radıyallahu anh bir dinsizle münazara ederken buyurdu ki, eğer işin gerçeği senin dediğin gibi olursa hem sen kurtulursun hem de biz kurtuluruz. Fakat benim dediğim gibi olursa biz kurtuluruz ve sen de ebedi azapta kalırsın.
Hazreti Ali radıyallahu anh'ın bu sözü söylemesi o dinsizin itikadının zayıf olduğu içindi. Yoksa bu hususta kendisinin şüphesi olduğu için değildi. Zira feraset ve kiyasetle o dinsizin gerçeği anlayamayacağını anlamıştı. O halde bu açıklamalardan şöyle anlamak gerekir. Dünyada ahiret azığından başka şeylerle uğraşanlar gayet ahmaktır. Bunun da sebebi gaflet ve delalet olup işin akıbetini düşünmemektir. Zira dünya arzuları ve nefsi hususlar onları düşünmeye engel olmuştur. Yoksa gerçeği yakinen yahut zannı galiple bilenler aklen bu büyük tehlikeden sakınıp selamet yolunu seçmeleri vaciptir. Müslümanlık unvanıyla ilgili olan kendi nefsini tanımak, Allah Teala'yı tanımak, dünyayı tanımak, ahireti tanımak bahisleri Allah'ın inayetiyle tamam oldu. Bundan sonra Müslümanlığın muamele rükunlarına başlayacağız. İnşallahu Teala. Müslümanlığın şartları. Müslümanlık ünvanının marifetini kendi nefsimizi, Allah Teala'yı, dünya ve ahireti tanımak ile bitirdik. Bundan sonra Müslümanlık muamelesinin rükünleriyle meşgul olmak gerekir. Zira insanın saadeti Allah Teala'yı tanıyıp ona kulluk etmekle mümkün olur. Marifetin aslı zikir edilen dört marifet ünvanıyla hasıl oldu. Kulluk yolu da bundan sonra zikir edilecek dört rükün ile hasıl olur. Birincisi, zahiri ibadet ile süslenmektir. Bu ibadet rüknüdür. İkincisi, maişet yolundan hareket ve sekenatını hüsnü edep ile yapmaktır. Bu muamelat rüknüdür. Üçüncüsü, kalbini yaraşmaz ahlaktan temizlemektir. Bu da kalbi pak ve temiz yapmak rüknüdür. Dördüncüsü, kalbi yaraşır sıfatlar ile süslemektir. Bu da kalbi tamir ve tezyin etmek rüknüdür. İbadet beyanında olan birinci rükün on asıl üzere tertip edilmiştir. Birinci asıl, ehli sünnetin itikadını doğru öğrenmek hakkındadır. İkinci asıl, ilmi aramanın fazileti ve ahkamı hakkındadır. Üçüncü asıl, temizlik ve şartları hakkındadır. Dördüncü asıl, namaz kılmanın adabı hakkındadır. Beşinci asıl, zekatın ve zekatın kime vacip olması ve kime verilmesi hakkındadır. Altıncı asıl, orucun fazileti ve ahkamı hakkındadır. Yedinci asıl, hac etmek ve esbab-ı haccı tertip edip yol azığını hazırlamak hakkındadır. Sekizinci asıl, Kur'an okumak hakkındadır. Dokuzuncu asıl, zikirlerin ve duaların fazileti ve ahkamı hakkındadır. Onuncu asıl, virtlere ve ibadetlere riayet etmek hakkındadır.